Hepinize iyi günler dilerim. Bugünkü problemimiz kasamızı yeniden çalıştırıp başlattığımızda sürekli BIOS ayarlarına dönmesi. Bunun çözümünü paylaşacağım sizlerle. Şu an düğmeye bastım. Ekranımız geliyor. Bakın doğrudan doğrudan BIOS kısmına giriyor. Burada size tavsiyem en başta normal ayarlarına çevirmek, sonra da kaydedip çıkmak. Ve ekranımıza bakın şu tarz bir Turn off power and reinstall the jumper in normal mode position. Ee, jumper'ımızı normal moduna almamızı söylüyor. Bunu da hemen şu şekilde yapacağız. Öncelikle bilgisayarımızı kapatacağız. Evet, bilgisayarımız kapandı. Evet, şöyle kasamızın içine baktığımızda şurada BIOS config configuration var. Şuradaki görmüş olduğumuz jumper'ın yerinin hatalı olmasından bahsediyor. Bunu buradan alıyoruz. Hemen diğer üçlü jumper diğer ikisine takıyoruz. Şu şekilde. Evet, bunu. Şimdi çalıştıracağız. Düğmemize bastık. Evet, şu anda Windows'umuz normal olarak açıldı. Evet. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.